Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Yine bir Beşiktaş videosuyla sizlerleyim. Beşiktaş'taki son gelişmeleri konuşacağız. Teknik direktör konusuna gireceğiz ve transfer hareketliliğini konuşacağız. Öncelikle tüm Beşiktaşlı dostlarımın, arkadaşlarımın desteğini bekliyorum. Kanala abone olursanız, videoları beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Şimdiden herkese çok teşekkürler. Arkadaşlar 2-3 gündür Bakasetas Rosier takası konuşuluyor. Trabzonspor'la Bakasetas'ın sezon sonu sözleşmesi bitiyor Trabzonspor'la ve Trabzonspor'da da sözleşme uzatmadı ve ayrılacağı konuşuluyordu. Ve 2-3 gündür Rosier takası konuşuluyor. Abdullah Avcı'nın Rosier istediği, Beşiktaş'ın da Bakasetas'ı istediği konuşuluyor. Bu transfer gerçekleşir mi, gerçekleşmez mi? Hep beraber bekleyip göreceğiz. Bakasetas'ın Yunanistan Ligi ekiplerinden Panathinaikos'a da ismi geçmişti. Fatih Terim'in oraya gitmesiyle. Bakasetas'ın yani Türkiye'de mi kalacak, Yunanistan'a mı gidecek? Hep beraber bekleyip göreceğiz. Ancak Bakasetas ben yani gelirse faydalı olabileceğini de düşünüyorum. İyi oyuncu. Özellikle orta sahada pardon, bize Bakasetas gibi bir oyuncu gerekiyor. Ben faydalı olabileceğini düşünüyorum Bakasetas'ın. Rosier'de gelen yani hoca Rosier'le eğer o Bruno Genesio gelirse bu Rosier kalabilir. Orada Onur yeterli mi yetersiz mi? Bunu hep birlikte bekleyip göreceğiz. Bir de arkadaşlar bugün Ghezzal'ın sözleşmesindeki bir madde ortaya çıktı. Ghezzal kadro dışı kalmıştı. Kadro dışı kalmasındaki gerekçenin arkadaşlar Ghezzal sözleşmesindeki bir madde yüzünden kadro dışı kaldığı konuşuluyor. Bütün haber siteleri bugün o paylaşımı yapıyor. Ghezzal 20 maç daha Beşiktaş'ta oynarsa sözleşmesi otomatik olarak bir yıl daha uzayacak maddesi varmış. Ve onun için Beşiktaş'ta kadro dışı kaldığı konuşuluyor. Bu maddeyi kimse bilmiyordu. Yani herkes sonradan öğrendi bu maddeyi. Yani bu disiplinsiz tavırlar ya da performansı yüzünden değil de sözleşmesindeki madde yüzünden kadro dışı kaldığı konuşuluyor. Ve Beşiktaş yönetiminin Ghezzal'la tekrar bir masaya oturulacağı ve bu sözleşmesindeki maddeyi kaldırırsa tekrar kadroya dahil edileceği, gelen hoca da eğer Ghezzal'la çalışmak isterse ona göre bir sözleşme konusunda oturup anlaşılacağı konuşuluyor. Teknik direktör konusu da arkadaşlar Bruno Genesio ile Beşiktaş prensip anlaşmasına vardı.
Ancak arada bazı pürüzlerin, sorunların olduğu konuşuluyor. Yani Samet Aybaba'nın özellikle buranın patronu benim demesi, hoca da yani Türkiye'deki haberleri Beşiktaş'la anlaşacaksa bunları takip ediyordur. Birileri ya da kendisine haber veriyordur. Tek yetkinin kendisinde olmasını istiyor hoca. Ve bazı maddi olarak da sıkıntıların olduğu şu an gelen haberler. Ancak yani Bruno Genesio'yla %99 arkadaşlar prensipte anlaşıldı ancak şu an yani son noktaya gelinemedi. Bruno Genesio'yla son noktaya gelinemedi. İkinci Başkan Hüseyin Yücel'in yani Monaco'ya gideceği haberini de vermiştik. Bundan 2-3 video atmıştım. Dün geçen gün yine bir videosunu atmıştım bunun. Hala ancak Bruno Genesio ile anlaşılamadığı, bazı ortada pürüzlerin olduğu, maddi manevi pürüzlerin olduğu haberleri geliyor. Şu an yani ortada bir teknik direktör de kalmadı. Sergen Yalçın Antalya'ya gitti. Sergen Yalçın da bugün bir açıklaması medyalara yansıdı arkadaşlar. Sergen Yalçın Beşiktaş'tan haber gelmedi. Anladım ki onların da benimle çalışmak istemediği ve ben de onun için Antalyaspor'la anlaştım yönünde bugün basına yansıyan ifadeleri var. Yani Beşiktaş'tan haber bekledim ancak yönetimin benimle iletişime geçmemesi ve haber gelmemesi, ben de çalışmak zorundaydım diye bir açıklaması yansıdı. Şu an yani başka bir teknik direktör adayı var mı yok mu? Hasan Arat'ın bir sürpriz hocayla görüştüğü dünkü videomda da atmıştım. O hocadan haber bekledi konuşuluyordu. Şu an yani pardon Kasımpaşa Spor maçına yetişeceği hocanın açıklaması vardı. Böyle giderse yetişir mi yetişmez mi bilmiyoruz. Yani bu şartlarda hoca gelir mi? Yani Türk hoca özellikle gelir mi? Diyelim ki yabancı ile anlaşamadınız. Türk hoca gelir mi? Samet Aybaba'nın o açıklamalarından sonra taraftar da kızgın zaten o açıklamalara. Buranın patronu benim, her şey benden sorulur gibi açıklamaları taraftarın da tepkisini çekti. Yeni gelen hoca, özellikle de Türk hoca bu şartlarda gelir mi? Bruno Genesio'da dediğim gibi Bruno Genesio'da bazı sorunların olduğu konuşuluyor. Maddi manevi.
Yoksa prensipte anlaşıldı. Başka bir hoca var mı? Şu an yani herkes Beşiktaşlı muhabirler olsun, yorumcular olsun, Beşiktaş'ı takip edenler bile neyin ne olacağını bilmiyor. 2-3 gündür Bruno Genesio'nun geleceğini bekliyorduk. Yani Hüseyin Yücel'in Monaco'ya gitti ve orada hocayla birlikte bugün de sabahta Türkiye'ye geleceğini konuşuyorduk. Ancak hala ortada pürüzlerin olduğu konuşuluyor. Beşiktaş da bu konuda ne kadar ciddi? Yani bunu da bekleyip göreceğiz. Hasan Arat yani hocayla anlaşmak istiyorum. Bir de yani Beşiktaş taraftarının da biraz tepkisi var. Çıtayı çok yüksekten koydular. Şu an gelinen nokta Bruno Genesio taraftarın bir kısmı bu mu yeni hocanız diye yani sosyal medyada özellikle tepkiler var. İsteyen var, istemeyenler var. Başarılı olur diyen var, başarısız olur diyen var. 3-4 maç sonra bu da gider. Sezon sonunda bu da gider diyen bir taraftar grubu da var. Yani şu an Beşiktaş'ta ne olacağı bellisiz arkadaşlar. Kimse bilmiyor. Yani şunu gösteriyor. Bu yönetimin yeterince dersine çalışmadığı, yani bir projesi, programının olmadığı ortaya çıkıyor. Bu yani hemen hemen yani neredeyse bir ay olacak. Bu kadar böyle giderse bu yönetimin de kredisi tükenir yani. Şimdiden söyleyeyim. Şu an bazı hatalar üst üste geliyor. Transfer konusunda ciddi bir gelişme yok. Bir işte Bakasetas haberleri çıkıyor. 2-3 gündür. Olur mu olmaz mı bekleyip göreceğiz. Yani şu anda gündem teknik direktör, transfer. Transferde de dediğim gibi bu isimler konuşuluyor. Onana'nın gidebileceği bazı kulüplere kiralık o haberleri geliyor. Onu da hep beraber bekleyip göreceğiz. Yani şu an arkadaşlar ne desek yalan olur. Çünkü ortada bir teknik direktör yok. Yani bir teknik direktör belli olsa, bir gelse, takımı bir görse, nereye transfer isteyecek, nereye transfer istemeyecek, hep beraber bekleyip göreceğiz. Ondan sonra ne nasıl olacak diye. Şu an söyleyeceklerim Beşiktaş'la ilgili bu kadar arkadaşlar. Yine Beşiktaş'ta gelişmeler olduğu zaman sizlere aktaracağım. Kanala dediğim gibi abone olursanız, bildirimleri açarsanız ve videoları beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Şimdiden tüm Beşiktaşlı dostlarıma teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.